Çocuğu olmayan bir kimse başka bir çocuğu kendi çocuğu göstermesi caiz midir? Bununla birlikte bu kendi çocuğu olarak gösterdiği çocuğa kendisinden sonra kalan maaşı veya mirası yemesi caiz midir?
Şu konu önemli. Bu çocuğu 2 yaşından küçük alması gerekiyor ki çocuk buluğa erdikten sonra anne baba kendisine mahrem olsun. Neden 2 yaşından önce alması gerekiyor? 2 yaşından önce alıp annesi emzirdiği zaman süt çocuğu olur. Süt çocuk normal çocuktan dinen hiçbir fark yoktur. Sadece miras farkı vardır. Mirasa giremez. Süt çocuk öz çocuk gibidir. Hiçbir farkı yok. Sadece mirasa giremiyor dinen. Konu böyle. Onun için 2 yaşından önce alıp annenin de mutlaka o çocuğu emzirmesi gerekir ki bülu çağına erdikten sonra bu çocuk mahrem olsun. Bülu çağına erene kadar zaten sorun yok yani, onun için söylüyoruz. Ondan sonra bu çocuğa tabii ki hani evlatlık olduğu bir vakitten sonra söylenmesi gerekir. Bu bir. Miras alamaz dinen, hayatındayken vermesi gerekir anne babanın. Başka çocukları varsa yani mirası sokmazlarsa sokmazlar yani. Miras hakkı yok çünkü. Ve devletin verdiği imkanlar. Bunlarda ise devlet evlatlık alınan çocuğu annenin hanesine yazıyorsa ki yazıyor, o çocuk da o hakkı alabilir. Devlet buna izin veriyor çünkü. Alabilir. Bunda bir sıkıntı yok yani. Dinen dikkat edilmesi gereken konu bu. 2 yaşından önce alacaklar ve anne mutlaka ve mutlaka o çocuğu emzirecek. O zaman hiçbir sıkıntı yok. Öz çocuğunuz kendinizden doğmuş gibi yani. Öz çocuğunuzdur. Bütün akrabalarınız da akrabadır yani. Yani senin süt çocuğunsa öz çocuğun gibi senin kardeşin onun amcası olur, kız kardeşin halası olur. Aynı, hiç değişen bir şey yok yani.
Çalıştığı iş sebebiyle namazları cem edebilir mi kişi?
Namazları cem etmek sadece hacda. Arafat'ta hacılar öğlen vaktinde, öğlenle ikindiyi, yatsı vaktinde Müzdelife'de akşamla yatsıyı kılarlar. Bunun haricinde cem yok. Biz Hanefi mezhebinde. Şafii mezhebinde seferlerde cem yapılabiliyor. Yani sen İstanbul'a gittin, Ankara'ya gittin.
İşte sen bindikten sonra öğlen vakti geçecekti. Öğlenle ikindiyi onlar da kılabiliyorsunuz. Bu şekilde sıkıntıya düştüğünüzde bu fetvayı kullanabilirsiniz. Zaruret durumlarında yani. Arabayı durduramıyorsun. Durmuyor. Bu tip veya abdestin de yok, abdest de alamıyorsun. Bu tip durumlarda bunlar kullanılabilir. Ama işte iş veren izin vermiyor falan, bu tarz şeylerde cem meselesi yok. Namazınızı kılacaksınız, ayeti kerimeleri kalbinize oturtacaksınız, imanlı olacaksınız. Rabbimiz diyor ki la nas'aluke rizkan. Namazınızı kılın dediği vakit o ayette yani, çok ibretlik bu ayeti kerime yani. Estaizu billah, bismillah. Ve'mur ehleke bis salati vastabir aleyha. Taha suresinin son sayfası. Ehline namaz ile emret ve sabret bu konuda. Sabırlı ol. Vastabir aleyha. Ne diyor Allah-u Teala devamında? La nes'aluke rizkan. Biz senden rızık istemiyoruz. Biz seni rızıklandırırız diyor Allah-u Teala. Yani rızık derdi için, iş derdi için, para derdi için namazı sonraya bırakmaya hiç gerek yok. Ayet aleni bir şekilde bize beyan ediyor yani. Sen sabırlı ol. Biz senden rızık istemiyoruz, rızkını veririz biz diyor Allah-u Teala. Celle Celaluhu. Yani biz bu konuda çok zayıf davranıyoruz. Rızkı vereni unutuyor ya, patron zannediyor, iş zannediyor. Rızkı vereni unutuyor insan. Sonra rızkı veren Allah Subhanahu ve Teala. Allah'ı dinlemiyorsun, patronu dinliyorsun. Sonra işler kesat oluyor. Çok komik bir hale kendini düşüyorsun yani. Yani patron belki zaten adam işten atacak. Namazı da yiyor, her şeyi de yiyor. Hani o bir mevzu var ya, horoz ötüyormuş ya. Adam demiş ki ezan vakti ötüyormuş. Ötersen seni keseceğim demiş. <laughs> Ondan sonra ötmemeye başlamış. Sonra kanatlarını çırpıyor. Onların namazı yok. Çırparsan seni keseceğim. Şunu yaparsan keseceğim. En son demiş ki seni demiş yumurtlamazsan keseceğim. Tüh demiş ya. Keşke ezan için kesilseydi şimdi. <laughs> Yumurta için kesileceğiz. <laughs> Nasıl yumurtlasın yani? <laughs> Şimdi bunların işi de ona dönecek yani. Ya Allah için olsaydı bari. Şeytan için olacağını Allah için olsaydı da hepsi sevap olsaydı yani.